Beraber Hamide Games kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Avatar World Puzzle'da ters yüz karakter, yani ters yüz ikinin karakterlerini yapıyoruz. O zaman haydi başlayalım, videomuza başlayacağız. En önce buraya giriyoruz arkadaşlar. Sonra ise ters yüz karakterlerin hepsini yapıyorum. Buraya girelim. <laughs> Arkadaşlar benim burada karakterlerim var. Bir tane de baba karakteri var. Ben hangi karakteri sileyim bilmiyorum. Bence ben bebeği sileceğim. Bebek karakterini zaten ben yapabilirim ama e, onların kıyafetlerini yapamam. Hemen arkadaşlar ters yüzde arkadaşlar hangisini yapalım? Yani bende üç tane karakter olduğu için satın alamam. Yani izin vermiyorlar. Şimdi arkadaşlar aynı bak bu karakterde Neşe'ni yapacağım. Sonra bu karakterde e, üzüntü falan yapacağım. O zaman hadi başlayalım. Neşe'nin boyu böyle, buna basacağım. Sonra Neşe'nin gözlerinin rengi ne renkte? Neşe'nin gözünün rengi mavi renkte arkadaşlar. Arkadaşlar ters yüz karakterinin Neşe'nin gözü bu renk. Ee, gözünün böyle rengini seçelim. Böyle maviydi. Hayır, bu renk değil. Evet, bu renk seçtim arkadaşlar, çok güzel. Sıra geldi kaşlara. Kaşlar yoktu bizde. Ee, kaşlar böyle, hayır. Bence kaşları normal bir şekilde böyle olsun. Hayır, bir dakika.
Mən özüm.
Evet, kaşlar böyle olacak. Arkadaşlar karakterimizin rengi bu renkte. Şimdi e, beden <laughs> rengini yapamadım. Aa, beden rengini yapamıyor muyuz? Üzüldüm. Beden, aa bir dakika. Aa, beden rengini yapabiliyoruz. Bedenimizin rengi e, sarı renk diyelim. Sarı renk ise bu renk olabilir. Hayır, bu renk. İyi. Arkadaşlar dudağımızdan bunu yapmamızı istiyorum. Hala aynı kalsın. Bu da e, böyle. Böyle olsun. Saçlarında e, nasıl? Neşe'nin saçı e, tek başına böyle. Bir dakika. Neşe'nin saçını böyle ben yapayım da güzelce bir dakika. E, Neşe'nin böyle saçı. Sessiz ol Maviş.
İlk vazifalı vazifalı
Böyle. Böyle. Hı hı. Sonra ise bunu şey bir dakika e, böyle yapacaktım.
Axşam gəlir,
Bir dakika, bir dakika. Böyle olsun. Hayır, böyle olmasın, böyle çok kötü.
Döndükdə həkimi var.
E, hayır, bu değil.
Ona məsləhət eləsin ki,
Hmm,
Hə, nəysə Sevil.
bence ee, şey bir dakika.
Sevil, sən o şeyləri istədin, sənin yanında
Bence aha bunu böyle çıkartalım. Böyle de güzel aslında.
Bilirsən
Neşe'nin kıyafetini yapacağım arkadaşlar ben. Neşe'nin böyle tokası.
ha, dünənki dörd dörd.
Toka koyabilir miyim Neşe'ye?
Var da. Amma demək aparmış, analiz elətdirmişdi, demək
Olsun, yine de toka koyabilirim. Ee, şimdi şimdi geldik kıyafetlerine. Neşe'nin kıyafetlerine bakalım. Neşe'nin böyle kıyafeti oldu.
bir də demək böyrəkdə şey eləmişik, biraz azalıb, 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 amma yenə
Hı, bu güzel. Aa, çok güzel oldu. Mavi renkli bir kıyafet yapmak istiyorum. Mavi mavi nerede mavi?
bir müalicəyə həmən
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin yari?
Gedə bilərsən qızım aşağıya, gedə bilərsən.
Deli deli şeyler yapıyorum dakika. Ee, bu renk.
Bilirsən
Ee, bence e, bu renk güzel. Arkadaşlar Neşe'ni hazırlıyorum.
gözlər görünür, nə bilir,
Bitti. Arkadaşlar Neşe karakterimiz nasıl? Şimdi arkadaşlar üzüntüyü yapıyoruz. Arkadaşlar geldik üzüntünü yapmaya. Üzüntünün göz rengini bilmediğim için üzüntünün rengi bu renk olacak.
Məndə şabının nömrəsi olmalı, Şabın gəlib onda da
Arkadaşlar gözünün rengini üzüntünün bilmediğim için gözü bu renk olsun böyle. Göz rengi arkadaşlar böyle olsun bence. Çok da yakıştı ona. Sonra bu renk ise kaşlar vardı bilmiyorum ama kaşlar bana göre vardı. Sonra ise e, böyle olsun mu? Üzüntü bence böyle olsun. Böyle çok güzel. E, sonra ise saçlara geldik. Üzüntünün saçları böyleydi. Evet.
Bu Sevinci
Üzüntünün saçının rengi böyle olduğu için e, <laughs> böyle çok güzel. Bu saçı çıkardıktan sonra tam bir üzüntü karakteri oldu. Arkadaşlar ilk defa böyle ben videolar çiz e, yapıyorum. Haberiniz var mı? Çiziyorum diyecektim. İlk defa arkadaşlar ben böyle videolar yapıyorum. Bence çok güzel de oluyor. Ben kendi videolarımdan memnunum arkadaşlar. Memnunum. Yani ben kendi videolarımın hepsini seviyorum. Kim sevse de sevmese de benim için çok değerli.
Ay Əzizə, atıl yaxşı dəqiq.
<laughs> Arkadaşlar böyle bir gömlek seçtim. Tişörtler şimdi ben seçeceğim. Böyle güzel mi bakayım? Hmm, tişört de mavi istiyorum. Mavi ben bir tişört alacağım. Bir dakika. Aa, bir dakika. Mavi böyle tişört tişörtümüz. Arkadaşlar böyle bir şey buldum. Böyle yapacağım. Hmm, işte tam bir üzüntü karakteri. Böyle de ayakkabımıza bakalım. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı bu. Arkadaşlar işte tam bir üzüntü karakteri. Şimdi üzüntüden sonra ne geliyor? Neydi ismi? Öfke. Şimdi öfkeni yapacağız.
Arkadaşlar geldik. Öfkenin rengi kırmızıydı değil mi? Ay bu çok oldu. Ben de böyle kırmızı olsaydı çok güzel olurdu gerçekten. Birazcık böyle kırmızı olsun ben yine de güzel ama. Bir dakika. E, kırmızı renk yok bende galiba. E işte bu olsun renk. Çok kötü oldu la. Bu ne? Gözlüğünün rengi gözlüğünün rengi bence kırmızı kırmızı. Eğer kırmızı. Öfkenin göz rengi kırmızı. Bu güzel mi? Bence e, bu olsun. Bence de. Sonra ise böyle bir kaş seçeceğim. Kaşımızın da rengi bu olacak. Çok güzel gidiyoruz. Dudağımız böyle olsun. Sadece öfkede arkadaşlar böyle tatlı şeyler olmaz. Tatlı değil öfke. Tatlı değil. Öfke arkadaşlar keltoş. Vallahi öfke keltoş galiba. E, öfke o zaman e, keltoş olmasın bir. Keltoş kötü. Böyle olsun bir kırmızı olsun için. Güzel. Keltoş böyle şeyleri sevmiyorum. Aa bir dakika. Bir dakika saçlara gelelim. Ee, pazardaki arkadaşlar öfke asabi olduğu için bunu takacağım öfke. Çok böyle kızgın gözüken öfke. Öfkenin kıyafeti de e, üstü böyle beyaz. Üstü beyaz. Üstü, üstü beyaz. Pantolonu kahverengi. Beyaz üstümüzü seçeceğiz. Bence bu güzel öfke yakışırdı ama öfke gibi olmadı kesin. Böyle. Öfke böyle. Şimdi geldik pantolonumuza. Pantolon da kahverengi olacaktı. Ee, ay bir dakika. Hayır, böyle pantolonlar yakışmıyor öfkeye. Birazcık kızgın böyle güzel pantolonlar olsun. Böylece asabi falan görünen bir pantolon istiyorum. Ah işte bu. Tam bir öfke karakterini canlandırdık. Bence arkadaşlar öfke karakterimiz de çok güzel oldu. Bakın bu da öfke karakteri. Sonra ise geldik korkuya. Arkadaşlar geldik korkuya. Şimdi korkunun renk, ten rengini yapacağız. Korkunun ten rengi buydu. En sevdiğim renk bu zaten. İşte bu. Korkunun rengi ise bu renk. Bir dakika. Ee, böyle bu olduğu için bence bu rengi. Hayır bu. Şimdi geldik şura. Kaşımızın rengi bence bu olsun. Bu da güzel yakışır bence. Bu renk kaşımızın rengi. Evet böyle evet. Bu renk kaşımızın rengi. Bu birazcık tatlı olduğu için böyle korku diyorsun. Böyle olacak. E, korkunun da saçı böyle, bir dakika, korkunun böyle saçını bulmak istiyorum. Korkumuzun saçı bu olsun mu? Hayır.
Bence Korku'nun saçı bu olsun. Korku'nun arkadaşlar saçı bu olsun. Böyle çok güzel bir renk. Arkadaşlar mor rengi seviyorum. Ama benim rengim şey e, neydi renk? Böyle siyah falan. Benim sevdiğim renk bu. Yani ondan başka rengini ben sevmiyorum. Bakın böyle, evet böyle. Sırada geldik pantolonumuza. Korkunun da pantolonu böyle aynı olsun istiyorum. Çok güzel gerçekten. Korkucum sana yakıştı. Gerçekten arkadaşlar yakıştı. Yalan falan söylemiyorum. İşte arkadaşlar bu da korku karakteri. Arkadaşlar benim dört üç tane karakterimiz kaldı. Bir utanç, gıpta ve kaygı. Başka var mıydı ya? Bence arkadaşlar bu, bu kadar. Yani utanç, kaygı ve şey ismi o Gıpta, evet. Şimdi arkadaşlar kaygını yapıyoruz. Kaygının ten... Arkadaşlar bence ben kaygını e, bu renk olabilir mi sizce? Kaygının rengi bu renk. Göz rengi e, bu olsun. Yok, göz rengi birazcık açık. Çok e, kaygının rengi çok açık görünüyor. Sıra geldik buna. Hı hı. Kaygımızın rengi çok güzel. Ve bu olsun. Kaygı, kaygı, güzel kaygı. Bence kaygının saçının rengi bu. Ee, bir dakika. Bu güzel bir renk. Bunu çıkartalım. Sonra gelelim buna. E, kaygının böyle e, bir şey rengi vardı be. Unuttum. Arkadaşlar kaygının giyimi. Arkadaşlar kaygının giyimini yaparız işte. Bilmiyorum nasıl. Kaygının rengi bu olsun. Giyimi bu olsun. Ve bir dakika bu. İşte arkadaşlar çok güzel oluyor. Vallahi çok güzel. Ben bile kendimden memnun kaldım yaptığımdan. Arkadaşlar işte tam bir kaygı karakteri. Arkadaşlar sırada geldik Gıpta'ya. Utanç'ın rengi yoktu. Aa var var. Hemen yapalım. Vaktimiz çok az kaldığı için hemen Gıpta'nı yapıyoruz. E, Gıpta'nın rengi e, böyle olsun işte bu renk kalacak Gıpta'nın renginde. E, gözleri arkadaşlar bir dakika gözleri unuttum. Birazcık hızlı yapmam lazım. E, Gıpta'nın böyle rengi bu olacak. Hemen yapalım. Ve tatlış olduğu için, kıskanç olduğu için bu. Saçlarının rengi e, güzel. Her zaman güzel görünmek için bunu yapacağız. Bu e, Gıpta'nın rengi, saç rengini bulmalıyım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bundan yine bir tane video çekeceğim. Yine bir tane video gelecek. Ben bunu da yapacağım. on iki dakika arkadaşlar. Tam üç dakikamız kaldı. üç dakika kaldı ya.
Keşke vaktimiz olsaydı ama üç dakikamız kaldı. Neyse. Böyle bir güzel kıyafet yaptım kendimden, böyle olacak. Bu ise bu. Çok güzel bir arkadaşlar gıda karakteri yaptık. Sırada geldi sonuncu karakterimiz Utanç. Utancı da yapıyorum arkadaşlar. Bu arada hızlı konuşuyorum. Hemen utancı yapacağız. Utancımızın rengi bu olacak. Böyle olacak. Hayır, bu olacak. Çok güzel. Ee, böyle de hmm, böyle olacak. Utançın saçı yoktu ama yine de olsun işte, yaptım bir şeyler. Ne yapalım artık. Hemen e, böyle bir şey giydireceğim utancı. Çünkü, çünkü utanç çok utanıyor diye bu giyinecek. Ve bunda bu. Ayakkabımızda ayakkabı ayakkabı. Geldik buna. Arkadaşlar işte çok güzel bir utanç karakterini yaptık. Bence kendimden çok memnun kaldım. Sizleri çok seviyorum. Ve görüşürüz. Bye.